Arkadaşlar, hepinize öncelikle vardiyanızda sağ salim, sağlık içerisinde bitirdiğiniz için geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bu davaya sahip çıktığınız için hepinizi tebrik ediyorum.
Her zaman abi.
Bizim yapmış olduğumuz toplu sözleşme sürecinde karşı tarafın bize göstermiş olduğu değere karşılık sendikamızın izinde e, çok düzgün karar alarak, her zaman bizim eşliğimize uyarak bu tepkimizi dile getirdiniz. Sizi bir kez daha tebrik ediyorum. Genel Başkanımızın, Genel Başkan Yardımcılarımızın hepsinin tek tek selam var. Önümüzdeki günlerde de Sayın Genel Başkanımızı buraya davet edeceğiz. Sizlerle beraber olacak. Hepinizi tekrar tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi istirahatler diliyorum. Göstermiş olduğumuz tepkiye destek amaçlı işçi dostu, her zaman bizden beraber hareket eden Sayın e, Gülüç Belediye Başkanımız Gökhan Bey burada. Gökhan Başkanımız burada. Size bir merhaba demek için, size destek olmak için bizleri yalnız bırakmadı. Ee, sizin adınıza, şahsım ve teşkilatım adına ben kendisine teşekkür ediyorum. Başkan e, bir defa daha gösterdi ki işçiyle beraber olduğunu, e, her zaman bizde olduğunu daha önce de beyan etmişti. Bunu da gerçekleştirmiş oldu. Tekrar sizin adınıza da teşekkür ediyorum.
Bravo başkan. Bravo başkan.
Vefalı Başkan Gökhan Başkan.
Genel Başkan'a, Pevruk Bey'e, Yusuf Başkanımıza, Metin Başkanımıza ve yönetici arkadaşlara, temsilci arkadaşlara, özellikle siz emek, emekçi arkadaşlarımıza hepinize teşekkür ediyorum. Bugün buraya size destek amaçlı geldim. Daha düne kadar mikrofona çıkıp konuşmaya benzemiyormuşlar. Bugün burada sizden olmak, sizden beraber yürümek önemli olan buydu. Biz de buradayız her zaman. Bu ufak bir eylem bildiğim kadarıyla. Yarın bunu Erdemir yönetim bilsin ki daha büyükleri olacak. Ben elimden gelen e, gayret, çaba neyse her zaman sizlerle beraber olmaya hazırım. Ve Gülüç halkını gerekirse de işçidir, Gülüç halkını da buraya dökmeye, sizlerin e, sizlerle beraber omuz omuza yürümeye, sizlerin her zaman çoluğunuza, çocuğunuza, e, ailenize, sizlere bu gösterdiğiniz, bu yapmış olduğunuz vefalı çalışması, emeğinizin karşılığını bu Erdemir yönetimi verecektir. Bunu da vermek zorundadır. Burası e, babaların yeri değildir. Sizin hakkınızı bir şekilde... Bravo Başkan. Burada buradan, buradan dursun bir siyaset amaçlı çıkmadık bu koltuklara. Ben ilk önce diyorum ki emekçinin hakkı orada oturmayla bu işler olmuyor. İlk önce sizin alın teriniz verilecek. Bu alın terinizden öte Ereğli'nin geleceğidir bu. Ereğli'nin ekonomisidir. Ereğli'nin canlandırması. Sizin her aldığınız ücret, her aldığınız burada emek, sarf ettiğiniz çaba Ereğli'ye bir güzelliktir. Ee, Ereğli emekçi olmadan, bu demir çelikte olmadan olmuyor. Ben bu amaçla bu çıktığınız yolda, bu gösterdiğiniz çabada her zaman yanınızda ol, olmayı da unutmayın. Daha dün yine söyledim. Cenazeniz cenazemiz, greviniz grevimizdir. Gerekirse bu kapılarda yatacağız, gerekirse bu kapılarda.